Merhabalar. Bugün küçük bir ısınma yapacağız. İsterseniz sabah kalktıktan sonra yapın, isterseniz günün herhangi bir saatinde. Ee, hamile öğrencilerimin yapmasında hiçbir sakınca yok. Yaşın altmış beş üzeri ise kesinlikle yapabilirsin. Ya herkes yapabilir. Günün herhangi bir saatinde çok beden kapandı, böyle hareketsiz kaldı istiyorsan. Küçücük minicik bedeni hareketlendirmek, canlandırmak için küçük çok basit bir uygulama. Şöyle rahat bir oturuşa gel. Uzun bir oturuş. İstersen kalçanın altına bir blok ya da bir battaniye alabilirsin. Ellerini kaval kemiklerini yerleştir. Bir nefes al. Verdiğin nefese sırtı yuvarla. Aldığın nefese göğüs kafesinden açıl. Bakışlar yukarıya. Verdiğinde yuvarla. Aldığında açıl. Son bir tane nefes ver. Ve aldığında merkeze. Ben üçer tekrar yapacağım. İsterseniz yine sekiz on tekrar arası yapabilirsin. Kollarını iki yana doğru aç. Aldığın nefese sağ kolunla uza sola. Sağ oturma kemiğini yere bastır. Bedenin sağ yanı açıldı. Sol dirseğin hafif bükülü olabilir. Omuzun öne doğru gitmesini fark et. Verdiğin nefese ortaya. Aldığın nefese diğer taraf. Yine sağ dirsek hafif bükülü olabilir. Sol oturma kemiğini bastır. Bedenin sol yanı açıldı. Nefese merkeze. Ver nefes. Aldığın nefese yukarıya. Verdiğinde sola doğru çevril. Sol elin kalçanın gerisinde, sağ elin üst bacağında olabilir. Rahatsan bakışlarını da şöyle sol omzuna doğru düşür. Hatta yanağını hafifçe omzuna doğru bırakabilirsin. Bedenin o zaman sağ tarafını, sağ boynunu uzatmış olacaksın. Aldığın nefese yukarıya, verdiğinde diğer taraf. Sağ elin omurganın gerisinde, sol elinle yakala sağ bacağını. Yine sağ yanağını omzuna doğru düşür. Aldığın nefese yukarıya. Verdiğinde dirsekleri bük. Al nefes. Verdiğinde kapat kollarını, sırtını yuvarla. Aldığında göğüs kafesinden açıl, kürek kemiklerini yaklaştır. Verdiğinde kapat. Bir tane daha aldığında açıl. Verdiğinde kapat. Alarak merkeze. Kollarını aç ve kapat. Nefes al, aç. Verdiğinde kapat. Havayı sıkıştırırmış gibi. Aldığında aç. Verdiğinde kapat. Bir tane daha. Al. Ve merkez. Aldığın nefeste uzat. El parmak ucunu. Böyle kürek kemiklerinin arası açılıyor olsun. Verdiğinde omuzlarını yerleştir. Soketine kürek kemiklerini yaklaştır. Aldığında uzaklaştır kürek kemiklerini. Verdiğinde çek. İki, bir tane daha. Ve son kez. Güzel. Merkezde kal. Nefes al. Verdiğinde eller bedenin iki yanında. Şöyle dört ayak pozuna yerleşelim. Biraz daha beden ısısı artsın. Birkaç tane cat cow. Verdiğin nefese sırtı yuvarla. Aldığın nefese bakışlar ileriye. Verdiğinde yuvarla.
Aldığında ileriye son bir tane. Güzel. Merkez. Aldığın nefeste zıt kol ve zıt bacağını ileriye ve geriye doğru uzat. Verdiğinde yere. Aldığında ileriye. Verdiğinde merkez. Son iki tur. Ve sol. Ve merkez. Son bir tane nefes al. Ve merkez son kez. Ve merkez. Şimdi dizlerini aç. Çocuk pozu, ayak parmak uçlarını birbirine de- değdirebilirsin. Ellerini birazcık ileriye doğru yürüt. Göğüs kafesini yere doğru ağırlaştır. Alnını yere koyabilirsin. Hiçbir şey yapmasan bile, çocuk pozunda kalsan bile göğsün, omurgan açılacak, rahatlatıcı bir poz. Bu bile birkaç dakika içinde kalacağın bir poz olsun. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşürüz.